Evet arkadaşlar, e, biz TOGames'ten Battlefield Heroes oyun tanıtımını anlatacağız. Mağazamızda giysiler bölümünde e, şapkalar, sonra e, yüz için olan e, kıyafet gibi şeyler bulunuyor. Üstümüzde topçu olduğum için genellikle böyle kıyafetler alınabiliyor. Bunlar normal parayla da çekilebiliyor arkadaşlar. E, Valor Points var, oyun puanları özel. E, o puanlarla bu kıyafetleri alabiliyoruz. Böyle beyaz simge olan kıyafetleri. E, silahlarımız var arkadaşlar. Böyle e, oyunlarda yine bunları Valor Points'lerle alabiliriz. Tüfeklerden böyle ve de bozukalar sadece topçularda bulunuyor arkadaşlar. Sadece o yüzden ben topçu oynamayı daha çok seviyorum. E, oyuna başlarken size iki adet e, silah veriyorlar. E, birisi Maxwell'in makineli tüfeği, yüz on mermili, orta seviyelik güzel bir e, savaş makine tüfeği. E, sonra bir tane de tüfek veriyorlar. Hubble'ın çifte belası. Yine orta seviyede komandolara daha çok etkili on mermilik bir tüfek. E, kabiliyetlerden, kabiliyetler menüsünden buradan e, istediğiniz şey seçebiliyorsunuz buradan. Sonra kabiliyet iadesi var. Böyle yapılabiliyor. E, duyuru simgelerinden öldürdüğünüz kişilere genellikle dalga amaçlı e, simgeler yapabiliyorsunuz. Araçlardan böyle e, canınızı yenilemek için üst düzey sargı bezi gibi şeyler olabiliyor. Şimdi ben bu şeyde fazla uzatmayacağım. Bu günlük görevlerden e, fazla yetmiş beş Valor Points veriyor. Önemli bir para. Uzatmadan ben oyuna geçeceğim. Hemen. Evet arkadaşlar, map'imiz Zaferköy olarak çıktı. Ee, burada mağazadaki yeni setler olabiliyor. Buradan şimdi ala tıklarsanız gelebiliyor. İnternet sitesindeki ekran. Burada sunucu bağlayıcısı var. İlk levelliklerde Salty Presets yazan E A Battlefield Heroes Game serverımız var. Ee, burada günün tavsiyesi ekranında yazılar var. Buraya okursanız daha iyi oynama şansınız olabilir. Oyunumuz biraz genç, geç yüklenebilir. Ee, siz de geç yüklenirse eğer sabırla davranırsanız gelebilir. İlk video olduğu için biraz da heyecan da var aslında.
Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Ee, burada üst tarafta yirmiye on bir yazan yerde o sayı farklı olabilir. İlk oyuna başlarken bazı maplerde değişiklik gösterebiliyor. Mesela yeni çıkan maplerden. Evet, bir komando gördük. Oyun kastığı için pek net vuramıyorum arkadaşlar. İlk defa video çekildiği için bilgisayarımız biraz kasıyor. Evet arkadaşlar, buradan beş tuşuna basarak ve kendiniz ayarlayarak kendi canınızın çoğunu geri getirebilirsiniz. Ama dikkatli olun, böyle başka bir düşman piyadesinin karşısına çıkarsanız kendi canınızı yenileyebil-, yenileyemeyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden daha sakin yerlerde yaparsanız daha etkili olabilir. Evet arkadaşlar, ikinci seviyeye ulaştık. Evet arkadaşlar, son vuruş yaptık. Yine artı beşlik bir Valor Points geliyor son vuruşlarda ve de ilk vuruşlarda. Evet arkadaşlar, e, kazandığınızda veya kaybettiğinizden sonra çıkan bu ekranda e, Hero Points'lerinizi görebilirsiniz. Bununla kabiliyetleri çoğaltıyoruz. E, her levelde bu puan gelmeyebiliyor. Mesela ikiden üçe gelince gelmiyor. Ve de her level atladığınızda yüz Valor Points geliyor arkadaşlar.